Selamlar arkadaşlar. Ee, bu benim bu konuyla ilgili ilk videom olacak. Ee, size Monster'ın e, Berlin'deki şubesini göstermek istiyorum. Ee, aslında o yüzden çekiyorum bu videoyu. Ee, şu an Berlin'deyim. Biraz önce geldim. Yaklaşık bir altı saatlik yol çektim. Kendime bir laptop almak istiyorum. Ee, onun için geldim. Daha önce de buraya, yani buradaki Monster'ı arayıp e, konuşmuştum kendileriyle. Ee, böyle bir video hazırlamak istedim. Çünkü Türkiye'deki çoğu kişi e, mesela Berlin'de bunun, bir mağazası daha olduğunu bilmiyor. Ee, veya buradaki Türklerin birçoğunun haberi yok bundan. Ee, ben daha önceden araştırmıştım. Ee, o yüzden biliyordum. Size olduğum yeri göstereyim ilk başta. Şöyle. Evet. Ee, Monster'ın mağazası tam olarak şurada bulunuyor. Şimdi işin ilginç tarafı ismi Monster değil, Tulpar. Bunun sebebini muhtemelen e, şöyle düşünüyorum e, ki konuşamadım. <laughs> E, muhtemelen bunun sebebi buradaki başka bir Monster e, içecek markası olabilir vesaire. Yani onunla ilgili bir karıştırma olmasın, e, yani bir karışıklık çıkmasın diye muhtemelen ismini e, Tulpar olarak değiştirmişler ki Tulpar da zaten Monster'ın içindeki bir serinin ismi, aslında çok da e, abes duran bir isim değil yani. Birazdan içeriye gireceğim. Ee, size içeriği de göstereceğim. Ee, hadi bakalım, girelim içeri. Evet, şu anda içerideyiz. Ee, şimdi size bir iyi bir kötü haberim var. İyi haberim, içeriye girebildim. Kötü haberse aslında bugün kapalıymış. Sebebi de e, teknik bir problemleri varmış. Ama e, işte Türk olmanın güzel tarafı, içerideki Türk, e, yani buranın sahibi anladığım kadarıyla Türk yani. Buradaki duran kişilerin de çoğu zaten yüzde doksan beşi Türktü ve konuştum. Sağ olsunlar beni içeri aldılar, laptop satışı yaptılar, her şeyi hallettik. Şimdi içeriye demin sizinle beraber girdiğimiz noktadan devam ederek göstermeye çalışacağım bu kısımları. Giriş, giriş kısmı bu şekilde. Yani şuradan girdiğinizde bu şekilde bir giriş kısmı var. Buradan ilerliyoruz. Tabii buraları hızlandıracağım ben. Is this, is this okay für Sie? Okay. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir alanı var. Şu kısım teknik servis ve görüşmenin yapıldığı alan. Bunun arka tarafında e, tamamen bir çalışma alanı bulunuyor. Bu kısım e, zaten giriş kısmı. Burada yine alanları var. Burada ne yapıyorlar tam olarak ben de bilmiyorum ama sanırım ürünlerle alakalı kayıt tutup bazı denemeler yapıyorlar diye tahmin ediyorum.
Bu kısımda yine Intel'in e, standı var. Şu anda bir şey yok. Yani bugün kapalı oldukları için muhtemelen e, çok fazla şey koymamışlar, açmamışlar daha doğrusu. Burada yine bir deneme yapabileceğiniz bir bilgisayar var. Ya şu anda açılmıyor ama klavyeleri çok iyi. Yani şu mekanik klavyenin hissi falan çok hoşuma geldi. Hoşuma gitti. <laughs> Hoşuma geldi ne? Türkçeyi unuttum iyice. E, burada da bakın sesleri falan çok hoş yani. Bayağı güzel. Burada değişik tuşları var, bilmiyorum bunları. Daha önce böyle bir şey kullanmadım ve burada çok hoş bir şey var. Buradaki şu barı döndürdüğünüzde bunu böyle renklerini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Modunu değiştirebiliyorsunuz falan. Böyle çok ilginç bir klavye. Şuradaki dokusu falan da çok güzel. E, bu arada mouse'larını da çok beğendim. Yani şöyle bir modelleri var. Şöyle yakından göstereyim. Yani bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Yan tarafında bunun olmasının artısını. Ben kesin yanlış basardım buna. O yüzden e, hiç şey yapmıyorum. Sevmiyorum o tarz şeyleri. Burada böyle deneme yerleri var. E, tabii serilerin ismi gördüğünüz gibi hep Tulpar. Şu şekilde. Böyle bir seri hazırlamışlar. Onun dışında burada aslında deneme alanları var. Tabii bugün kapalı arkadaşlar. Yani ona göre değerlendirin. E, normalde açık olduğunda buralar komple e, açık ve insanlara hazır bir şekilde e, sunuluyor. Şuradan çekeyim. Burada böyle büyük deneme kabinleri var. Simülasyon kabini sanırım bunlar. E, bayağı büyük bir aletleri var. Buradan şöyle görebildiğiniz kadar size yardımcı olmaya çalışayım. Şöyle rengini açayım videomun. Ha. Burada böyle bir yerleri var. Burada böyle denemeler yapılıyor muhtemelen. Ee, ya olabildiğince iyi çekmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Şu kısımlarda da deneme yerleri var. Burada yeni gelen ürünlerden herhalde işte kutuları, ekran kartları falan filan bir sürü şey var sanırım. Evet, bu alanda buranın genel görünümü. Şöyle size göstereyim güzelce. İyice görün. Birazdan iç kısma da gireceğiz zaten. Sadece size göstermek istedim. Evet, buradan devam ettiğimiz zaman yine böyle burada her bilgisayarın bir deneme yeri oluyor. Mesela size birkaç e, modelden bahsedeyim. Bu modelimiz T yedi versiyon yirmi nokta yedi. Yani bizim bildiğimiz üzere Tulpar. Yani Türkiye'deki Tulpar serisine denk geliyor. Burada A yazanlar Abra serisi, T yazanlar Tulpar serisi olarak gidiyor. Fiyatları da yaklaşık bu şekilde. Evet. E, sonrasında da bu kısımda mesela bir tane daha var. Bunun modeli nerede yazıyor göremedim. Ama teknik detayları burada var. i yedi on ikinci nesil bir işlemci var içinde. üç nokta elli gigahertz turbo ile dört yetmişe çıkıyor ve kırk beş wattlık bir gücü var. dört bin altmış ekran kartı var vesaire. İşte gördüğünüz gibi yani bilgisayarları buradan kullanabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yine Monster'ın logosu var. Tabii ki de ekranları var. Burada garip bir şekilde bir üç boyut, e, üç üç D printer'ımız var. üç boyutlu yazıcı var. Burada da bazı örnekler koymuşlar böyle üç D printer'la basılmış. Bunu soracağım birazdan ne anlama geldiğini. Ee, yani neden burada olduğunu biliyorum, <laughs> ne anlama geldiğini de hani niye, ne yapıyorlar burada onu merak ettim. Benim alacağım modele gelirsek arkadaşlar. Benim alacağım model bu. elli yetmiş Ti'li olan, e, model. Bu son gelen ürünlerinden biri. Yani açıkçası ben laptopu beğendim. Çok sade bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim size. Üst kapaktan şöyle gözüküyor. Ee, ve böyle tek elle de açabiliyorsunuz. Yani öyle rahat bir menteşesi de var. Ee, Yani onun dışında e, özelliklerini ben çok seviyorum. elli yetmiş Ti ekran kartı var. i dokuz on dördüncü nesil var. E, RAM'ini otuz iki gigabaytlı altmış dört gigabayta yükselttirdim. E, ve bende de iki adet T-, S S D var. Onları takacağım. Yüksek hızlı S S D var. Onları takacağım. Kullanacağım. Bakalım bu arkadaşımıza nasıl olacak. Bende daha önceden Monster vardı. Onun dışında burada da ayrı bir standları var. Bu da, e, yine Tulpar'ın bir serisi. Sanıyorum ki bunda bakalım ne varmış bunda. Evet, bunda, bu da Tulpar serisi T altı V üç nokta altı diye geçiyor. otuz iki gigabayt RAM'i varmış içinde. Peki bakalım, Nvidia'nın elli yetmiş serisi bir laptopuymuş bu da. Benim laptopum, yani şu ileride gördüğünüz laptopun bir, e, kademe altı. E, onda elli yetmiş Ti vardı, bunda elli yetmiş var. Yine burada da diğer modelleri görebiliyorsunuz. Bunların hepsini deneyebiliyorsunuz. Burada kulaklıkları var. E, onun dışında bakalım şöyle bir gezelim, etrafa bakalım. Burada ekranları var. Yani, e, bunu, bu, Türkiye'de var mı bu bilmiyorum ama Aryond, Aryond diye bir, e, markaları var. Yani güzel gözüküyor açıkçası. Fiyatları da uygundu. Ben biraz baktım. Fena değildi yani fiyatları. Bilmiyorum Türkiye'de var mı bunun aynısı? Hiç incelememiştim. Onun dışında bu kısımlara geçelim biraz daha. Evet, burada da, e, modeller var. Açıkçası ben bu kasayı daha çok seviyorum. Yani benim aldığım bilgisayardan çok bu kasayı daha çok seviyorum. Çünkü on yedi inç ekranı var. Yani güzel. Ve bilmiyorum, böyle daha kaliteli geliyor. Ama arkadaşlar bu Semrock serisi zaten. Ee, yani Semrock alabilen adama helal olsun. Ee, pahalıdır. Yani burada da dört binden falan başlıyor bunların fiyatları. Bu bilgisayarların Semrock serisi iyidir yani. Burada da çanta modelleri var. Çanta modellerinden ben şu ortadakini seçtim. Hediye ettiler bana sağ olsunlar. Ee, ortadakini seçtim. Bence en güzeli o. Ee, yani bilmiyorum, şu çok böyle birazcık kalitesiz geldi açıkçası. Şu yazı falan da böyle çok cheap. Yani ne denir ona, ucuz bir şeyi var. Ama mesela şunu da görüyorsunuz, daha böyle havalı. Ee, dış şeyi falan da kalitesi de daha güzel yani, böyle bir şey gibi, hani bu su geçirmez şeyler olur ya böyle, onun böyle pürüzsüz bir yüzeyi olur, kumaş gibi değildir o. Onun gibi bir yüzeyi var. Bunun böyle kumaşla o dediğim yüzey arası, yani tam şununla şunun, şu ikisinin arası bir şey bu. Yani bu da tip olarak pek hoşuma gitmedi. Şu daha sport bir mod ve bu travel pack diye geçiyor. Yani, em, ne denir ona? Gezi çantası aynı zamanda, e, deniyor. O yüzden ben bu modeli sevdim. Büyük de bir model. Onun dışında size şeyi gösterebilirim. Şurada, e, güzel klavyeleri var yine. E, o klavyenin aynısı aslında. Yani klavyenin aynısı. Bir yerde şeyi yapmıştım. Onu bulursam göstereyim size. Unuttum. Bayağı bir gezdim size video çekmeden önce. Burada, e, şey modelleri var. E, mouse modelleri var. Yine o dediğim şu anlamadığım bir mouse tipi. Şöyle göstereyim. E, yani onun ne işe yaradığını bilmiyorum. E, Çok umurumda mı? Değil. <laughs> Ee, burada e, Pusat'ın e, Pusat serisinin şöyle yapayım, Business Pro mouse'ları var. Yani açıkçası evet. Böyle bir iş bilgisayarı alsam, Semruk Memruk falan mesela bir iş bilgisayarım olsa böyle bir şey alırdım açıkçası. Güzel ama benim elim için çok küçük ya. Almazdım. Vazgeçtim şu anda. Çok küçük. Baksanıza yani elimi şöyle koyuyorum. Burada kocaman bir boşluk kalıyor. Ben istiyorum ki elime böyle otursun. Yani o yüzden şu model mesela benim için çok daha uygun. Yani şöyle tuttuğumda evet tam elime oturuyor. Tam istediğim gibi. Onun dışında o tarz tuşları sevmeyenler için daha basit bir modeli olan bu var. Yani bu da iyi. Burada fiyatlarını da merak ederseniz bu mouse yirmi yedi doksan dokuz, yani yirmi sekiz, bu da yaklaşık yirmi euro civarında. Onun dışında bakıyorum şöyle etrafta size bir genel bir görünüm göstereyim aynı zamanda. İnşallah çok hızlı ve gereksiz konuşmuyorumdur. Size her detayı vermeye çalışıyorum. Şöyle, evet. Gördüğünüz gibi genel bu, yani tasarımı falan çok güzel buranın. Hoşuma gitti. Ee, onun dışında bakalım. Yani genel görünümü bu şekilde mağazanın. Ben çok sevdim. Yani şöyle biraz kendime çevireyim kamerayı. Yani açıkçası ben sevdim. Çünkü şöyle kamerayı açıkçası ben sevdim. Ee, çünkü şöyle, e, ben daha önce hiçbir Monster e, şeyine gitmemiştim. E, şubesine gitmedim. Ben Antalya'da yaşıyorum. E, o yüzden ne İstanbul'da ne İzmir'de herhangi bir şeyim olmadı. E, yani öyle bir şansım olmadı, gitme şansım. E, buraya geldim. Güzel de bir yer. E, ve çok yardımseverler. Yani gerçekten çok yardımseverler. Hani e, herkes Türkçe konuşuyor burada. O çok güzel. E, ve hemen yardımcı oldular. Normalde elemanlar olmamasına rağmen yardımcı oldular. E, o çok güzel oldu. E, onun dışında indirim yaptılar. E, olabildiğince indirim yaptılar. Yani hatta ben S S D'ye ihtiyacım yok, onu alabilirsiniz geri dedim ve e, S S D'den bile indirim düştüler. FreeDOS mesela yaptılar. Ben dedim kendim kurarım Windows dedim. Ondan da indirim yaptılar. E, yani sağ olsunlar. Hani şu anda mesela merak ediyorsanız e, bugün tarihini de hatırlamıyorum. yedisi olması lazım. yedi Kasım e, iki bin yirmi beşte, yani bunun fiyatı bayağı uyguna denk geliyor. Evet. Bunun fiyatı bana yaklaşık ne kadara geldi? bin sekiz yüz doksan dokuz euroya geldi arkadaşlar. E, altmış dört gigabayt RAM'le beraber. Evet arkadaşlar, şimdi Tulpar'dan çıktım. Yani Monster'dan çıktım. Şimdi e, gerçekten bana çok yardımcı oldular. Yani servisleri çok iyi. Ya bu adamların Monster'daki servisleri de çok iyi. Tulpar'daki servisleri de çok iyi. Zaten aynı marka. E, konuşmaya ileriden devam edeyim. Burada çok ses var. Evet, şimdi müzik sesi daha da azaldı. Şimdi evet, dediğim gibi çok iyi ilgilendiler. Ben gerçekten e, ciddi derecede memnun kaldım. E, inşallah bilgisayarla ilgili bir sıkıntı yaşamam. Yani daha önceki bilgisayarımda öyle çok e, majör bir sıkıntı yaşamadım. E, umarım bunda da yaşamam.
Ee, onun dışında eski bilgisayarımı da getirmiştim. Ben notebook'umu getirdim. Şey, notebook demişim. Monster'ımı getirdim. sekiz senelik bir bilgisayar. Ve e, onu da bakımını yaptılar. Sağ olsunlar termal pedlerinde bazı şeyler olmuş. E, eskimeler olmuş. İşte e, normal macun değişimi, işte fan temizliği falan hepsini yapmışlar. Yani açıp bakmadım bilgisayara ama muhtemelen iyidir diye tahmin ediyorum. Test etmeden vermemişler. Bir de BIOS pilini değiştirmişler. E, hepsi ücretsiz. Bu da çok iyi. Yani bu tarz bir şeyi hiçbir serviste bulamazsınız ya. Yani Monster'ı sevmemin ana sebebi bu. Gerçekten ana sebebi bu. Yani şu servis anlayışı Monster'da olmasa gerçekten almazdım. Çok ciddiyim, almazdım. Yani servis anlayışları çok iyi. Bir ay içinde ücretsiz iade edebiliyorsunuz. O da çok iyi. Yani e, onun dışında ömür boyu garantiden çıkmıyor. Yani mesela şimdi ben S S D almadım. Dedim ki benim elimde S S D var zaten. Onlar dedi ki siz S S D'leri takarsanız dedi daha iyi olur. Hani biz takmıyoruz çünkü hani e, bir problem çıkarsa eğer hani S S D'yi taktıkları için e, atıyorum şimdi onlar sonuçta S S D'nin üreticisi değil veya anlaşmalı bir yer değil sonuçta, değil mi? E, gidip de S S D'yi taktıklarında mesela bir problem çıkarsa bu e, onların başını yakıyor. Şimdi o yüzden de e, bana dediler ki sen kendin tak S S D'lerini, daha iyi olur. Ben dedim tabii ki benim için hiç sorun değil. Ben hani çok alışığım zaten böyle şeylere. E, velhasıl kelam yani her şeyi de açıkladılar böyle. Her şey çok güzel, customize. on numara e, bir servis yani. Hani bu servis olmasa bence Monster'ın zaten e, en büyük silahı bu. Yani hani geriye çok fazla hani böyle artısı ne kalır? İşte malzeme kalitesi mi çok iyi? Yok. Hani Monster'ın orta bir malzeme kalitesi var. Çok üst bir seviye değil. Yani bir Dell değil mesela, bir M S I değil mesela. Anlıyorum ama e, fiyat performans. Şimdi ben mesela aynı bilgisayar özelliklerini almaya kalksaydım iki bin altı yüz Euro'dan aşağı alamazdım. Ben ne kadar aldım? bin sekiz yüze aldım. Yani arada ciddi bir fiyat farkı var. E, o yüzden öneriyorum. Bir de servisleri çok iyi. Onu öneriyorum. Eksileri var mıdır Monster'ın? Tabii ki her markada olduğu gibi onun da bazı eksileri olabilir. Ama benim için hiç problem olmayan eksiler. O yüzden e, güzel bir deneyim bence. Bu arada bu sponsorlu içerik falan da değil yani. Niye bu kadar övüyorsun diyebilirsiniz. Çünkü sekiz senedir kullandığım tek laptop, yani Asus bir laptopum vardı da o gaming değildi. Kullandığım tek gaming laptop Monster'dı. Bir sorun da yaşamadım açıkçası. Yaşadığım sorunları da bir şekilde çözdüm ya da servis bana yardımcı oldu bir şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Yani yine ben bu arada e, son bir kapanış olarak da şunu söyleyeyim. Tekrardan bir video çekeceğim. E, çünkü bugün kapalılardı dediğim gibi. Ama açık oldukları bir günde gelip, hatta orada Kerem Bey vardı, e, onunla görüştüm. Çok yardımcı oldu bana, orada muhabbet sohbet ettik bayağı. Onu da sizinle tanıştıracağım. İşte sonrasında e, oranın mesela e-spor turnuvaları oluyormuş. O hani masaların olduğu bir yer vardı ya, size gösterdiğim uzun masaların olduğu. Orada e-spor turnuvaları oluyormuş. Yani daha doğrusu e, e-spor mu onu bilmiyorum ama hani bir şey oluyor dedi, turnuva oluyor dedi yani. Onları falan size çekip göstereceğim.
Ee, yani oranın en civcivli halini göstereceğim. Şu anda gördüğünüz hali en e, sönük hali diyebilirim. Çünkü adamlar zaten kapalıymış. Yarı, yarı kapalıyız dediler. Yani ben içeri zorla girdim. Biraz aslında öyle oldu. Şöyle etrafı da göstereyim biraz. Ee, o şekilde arkadaşlar. Yani bir sorunuz varsa bana yorumlardan sorun. Yani ben YouTuber değilim, bir şey değilim. E, ama yardımcı olmaya çalışırım. E, bu da benim öyle bir videomdu. Umarım e, merak edenlere rehberlik edebilmişimdir. E, hepinizi öpüyorum. Eğer bir sorunuz olursa dediğim gibi yorumlardan sorun. Veya sorunuz olmasına da gerek yok. Bu video hakkında da normal bir yorum yapabilirsiniz. Hani beğendiniz, beğenmediniz falan. Hatta bana çok konuştun bile diyebilirsiniz yani. Çünkü konuşmayı seven bir adam. Öyle. Görüşmek üzere.